Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yine ücretsiz mükemmel skinler alacağız. Mükemmel desenler alacağız. Tava alacağız, paraşüt alacağız. Efsane şeyler alacağız. Fakat bunlara geçmeden önce sizden direkt bu videoya gerçekten like patlaması istiyorum. Çünkü yaklaşık saat birden beri, saat şu anda dört. Bunun için çalışan, gerçekten nizami bir şekilde çalışan V P N arıyorum sizler için. Ve gerçekten bulmakta çok zorlandım arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum, bu videoya bir like patlaması yapalım. Onun haricinde şimdi hemen arkadaşlar e, yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz bu işi? Ben saatlerdir inanın ki on tane V P N programı neredeyse denedim ama hiçbiri doğru düzgün bağlantı sağlamıyordu. Bana da gelen onlarca mesaj yüzünden abi nasıl yapacağız? Abi böyle bir şey var, bağlanmıyor. Abi şöyle diyorlar bağlanmıyor, böyle diyorlar yapamıyorum falan diyorlar. Ben sizin için gerçekten üç saattir burada oturdum, bunu aradım ve buldum arkadaşlar. Hemen Android kullanıyorsanız, eğer Android kullanıyorsanız ee, App Google Play Store'a giriyor, Google Play Store'a giriyorsunuz. Eğer iOS kullanıyorsunuz, iPhone kullanıyorsunuz benim gibi, App Store'a giriyorsunuz arkadaşlar ve App Store'a, tamam mı? Bakın şimdi çok basit arkadaşlar. Çok inanılmaz basit. App Store'a ya da Google Play Flow V P N yazıyorsunuz. Tamam, bakın ben şu anda indirdim. Çünkü mecbur artık denedim arkadaşlar. Oturdum çünkü denemem gerekiyordu yani. Ee, denedim sizden önce, ben indirdim bunu fakat siz e, burada anlattıklarımı uygularsanız hiç sıkıntı yok. Ben ama skin'i daha almadım. Skinleri sizle birlikte alacağım. O konuda içiniz rahat olsun arkadaşlar. Flow V P N şurada ekranda gördüğünüz gibi şu anda telefonumun ekranını görüyorsunuz. Flow V P N'i indiriyorsunuz arkadaşlar. Flow V P N'i indirdikten sonra, tamam mı? Kesinlikle ücretsizdir bu arada. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, herhangi bir ücret ödemesi yapılmıyor. Burada e, şey seçme yeri var. Lokasyon seçme yeri var. Böyle bir ok olur arkadaşlar. Tamam mı? Ok olur. Orada da böyle bir aşağıda da yer gibi bir şey olur. Böyle karecik olur. Burada aşağı doğru iniyorsunuz, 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 tamam mı? Burada görmüş olduğunuz gibi Tayvan'ı, Tayvan'ı bulacaksınız. İniyorum ve Tayvan. Gördünüz mü? Tayvan'ı buldum arkadaşlar. Tamam diyorum. Ee, burada şu anda ben yaptım. Görmüş olduğunuz gibi benim orada e-postam görünüyor. Size yeni hesap aç ya da giriş yap gibi bir şey çıkıyor. Tamam mı? Siz yeni hesap aç'a basıyorsunuz. Oraya e-mail yazıyorsunuz ve iki defa şifre yazıp buraya hesabınızı açıyorsunuz. Ondan sonra hesabı onayla falan diyor ama bakın görmüş olduğunuz gibi ben de doğrulamadım da. Hiç sıkıntı yok. Onunla uğraşmanıza gerek yok. Direkt bu bağlan seçeneği geliyor karşınıza. Ee, bağlan seçeneğine e, basıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bağlan seçeneğine bastım ve bekliyorum şu anda. Bu arada arkadaşlar beni ilk defa görüyorsanız, kanalımızı ilk defa görüyorsunuz. Gelişmemiz için, eğer gelişmemi istiyorsanız gerçekten ee, bir adet bir adet like atmanız çok büyük ve çok mühim bir konu arkadaşlar. Ee, büyük bir destek olmuş oluyorsunuz like atarak ve tabii ki de e, canınız isterse, eğer olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Biraz bekledikten sonra görmüş olduğunuz gibi Tayvan sunucusuna bağlantımızı güzel bir şekilde yaptık arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok şu anda. Hemen oyunumuza buradan giriş yapıyorum arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar e, kafadaki soru işaretleri açısından hani bu V P N ile bağlantıda ban yer miyim yemez miyim, bir ton bu şekilde muhabbetler, muhabbetler oldu biliyorsunuz gibi. Bilmeyen kardeşlerim için buraya bırakıyorum o videoyu, i'de çıkacak kenarda. O videoya bakarsanız o videoda bu gibi durumlarda ban yeme muhabbeti nedir gayet açık bir şekilde anlattım ve açıkladım arkadaşlar sizlere. O videoyu O videomuzu izleyerek kafanızdaki bütün soru işaretlerini geçebilir, geçirebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza giriş yaptık arkadaşlar. Şu anda ben de çok merakla sizlerle birlikte gerçekten üç saattir araştırdığım şey olmuş mu diye hemen şurada mesaj kutuma basıyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi işte bu ya. Gerçekten hani üç saat uğraştım ama değdi arkadaşlar. Ee, bir sürü V P N aradım. Hele şükür ki şu an şuraya bastığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi iki adet X P kartı, yirmi adet gümüş parçacığı, bir adet oda kurma kartı ve iki adet iki x altın kazanma kartını alıyorum. Üstte ise arkadaşlar hemen bakıyoruz. Paraşüt, çok güzel bir paraşüt. Premium kasa kartı, tava skini ve bir tane köpek balığı gibi köpek balığı içeren bir kafalık geldiğini görüyoruz arkadaşlar burada. Hemen şimdi ben buradan envanterimden bunları kontrol etmek istiyorum izninizle. Envanterimden envanterime giriş yaptım arkadaşlar. Hemen şimdi bakıyoruz. Oda kartımız falan. Oda kartımız falan arkadaşlar hepsi burada. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen şuradan şeye bakalım. Kafalığımıza bakalım arkadaşlar. Onu çok merak ediyorum. <laughs> Abi bu nasıl bir şey ya? Resmen köpek balığı olduk. Bu arada arkadaşlar bu içeriği biliyorum ki daha önce farklı kanallar çekti. Fakat e, birçok kişi galiba yapamamış arkadaşlar. Benden de abi sen çok iyi anlatıyorsun. Hani geçen U M P skininde de o şekilde yorumlar almıştım. Abi izledim izledim yapamadım. Senden izleyince yaptım. Çok teşekkür ederim gibi yorumlar aldığım için gerçekten dedim ki bizim çocuklar da dedim yapsın, yapamayan herkes alsın dedim ve oturdum burada gerçekten saat birden beri, saat şu anda dört. Bunun hakkında araştırma yapıyorum. Nasıl yapılır, hangi V P N en sağlıklı çalışıyor diye. Ee, o yüzden gerçekten bir like patlaması olursa burada çok mutlu edersiniz beni. Siz ufak bir teşekkür için sadece like patlaması yaparsanız bu video e, gerçekten e, teşekkürünüzü etmiş olursunuz yani arkadaşlar. Onun haricinde şöyle şuradan bir bakalım. Ee, ne almıştık başka? Paraşüt değil mi? Paraşütümüzde hemen bakıyoruz. Hemen paraşütümüzde de bakıyoruz arkadaşlar. Paraşütümüz gelmiş mi? Hop, evet. Paraşütümüzün de geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir paraşüt gelmiş. Başka ne gelmişti? Tava değil mi? Tavaya da bakalım. Hemen tavaya da bakıyorum arkadaşlar izninizle bir dakika.
Şöyle bir bastım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi tavayı da aldık arkadaşlar. Bunların hepsini ücretsiz bir şekilde ücretsiz bir şekilde almış olduk. Herhangi bir ücret ödemedik. V P N'imiz oldukça güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdi ben kafalardaki soru işaretleri için bir kez daha özet geçeceğim durumla alakalı. Şöyle, ee, ne yaptık? Android kullanıyorsanız dedik Google Play Store'a. Eğer iOS kullanıyorsanız, iPhone kullanıyorsanız da ne dedik? App Store'a bağlanmanız gerekiyor. App Store'a bağlandıktan sonra buraya Flow V P N yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bunu indirdikten sonra e, hem giriş yap hem de e, ücretsiz kayıt ol seçeneği var. Kayıt ol seçeneği var. Kayıt ol seçeneğine basıyoruz. E-mail'imizi yazıyoruz, şifremizi yazıyoruz ve daha sonrasında e-mail şifre yazdıktan sonra e-mail onayı istiyor. Onu zaten yapmanıza bile gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi tekrar göstereyim. Ben de zaten halen daha yapılı değil. Ee, yani e-posta onayımı almadım daha, fakat burada Tayvan'a bağlandım. Ne yaptık arkadaşlar? Bu şekilde e-postamız ve şifremizle buraya kaydolduktan sonra buradan Connection'a bastık ve bağlandık. Daha sonra oyunumuza girdik değil mi? P U B G Mobile'a tıkladık. Bu şekilde P U B G Mobile'a tıkladıktan sonra burada özet geçiyorum. Ee, mesaj kutumuza geldiğimizde altı yüz yazan iki tane mesaj geldiğini gördük ve bu altı yüz yazan iki tane mesajımızın içeriğinde, e, bu hediyeleri almış olduğumuzu görüyoruz. Vallahi bu kafalık gayet güzel. Bunlar ama süreliydi galiba değil mi birkaç tanesi? Evet. Kafalığımızın süresi arkadaşlar, köpek balığı şapkasının süresi otuz gün, yani bir aylık bir süresi var. Olsun, sonuçta ücretsiz yani. Bunun süresine bakalım tavanın. Tavanın da arkadaşlar tam olarak otuz gün süresi var arkadaşlar. otuz gün bizde kalacak bunlar. Hemen paraşüte bakıyoruz. Paraşüte bakıyorum buradan. Paraşütümüzün de yirmi günlük bir süresi varmış. Onun haricinde başka ne vardı? Başka ne vardı? Başka bir şey var mıydı? Sanırım başka bir şey yoktu. Unutmuş da olabilirim. Ee, unuttuysam eğer şu anda bana yorumlarda bunu hatırlatın. Zaten, e, gerçekten bu video için o kadar derin ara-, araştırmalar yaptım ki artık şu anda <laughs> beynim böyle yanmış durumda yani. Ee, dediğim gibi arkadaşlar ufak bir teşekkür için sadece videoya like atmanız yetiyor. Onun haricinde yeşil U M P var biliyorsunuz. Çok güzel bir yeşil U M P aldık biz bundan geçen hafta. Onun hakkında haberi olmayanlar, bu video ile ilk defa bu taktiği görenler hemen şuraya bak bıraktım i'yi basarak oradan, e, ne derler ona, yeşil U M P'yi de gidip alabilirler. Yeşil U M P için de Jet V P N kullanıyoruz ve onun için de Singapur lokasyonuna bağlanmamız gerekiyor. Singapur lokasyonuna girdikten sonra shop'ta ödülleri al kısmında neydi? Çıkıyordu bu, e, şey. Çıkıyordu o yeşil U M P. Onun haricinde, e, dediğim gibi şunu da tekrardan söyleyeyim. Ban yer miyim yemez miyim vesaire bu şekilde alta hiçbir şekilde yorum yapmanıza gerek yok. Ee, bunun açıklamasını, e, dediğim gibi dikkat U M P deseni ban yedirdi. Görmüş olduğunuz şu videoda arkadaşlar ben bunu çok net bir şekilde açıkladım. Onun haricinde bir de şey, şeye çok güldüm, onu söylemek istiyorum bu videoda. Birkaç videoda söyleyeceğim söyleyeceğim unutuyorum. Ben şimdi bu yeşil U M P videomuz var ya arkadaşlar, bakın.
Nerede o? Yeşil U M P videomuz nerede? Heh. Burada yine ben bu şekilde böyle telefonumu bağlı, bağlıyorum ya burada.
Yeşil U M P çok tatlı.
Montaj sırasında bakın buradan bir video kaydı oluyor şu anda. Buradan bilgisayardan bir video kaydı oluyor ve telefonumdan bir video kaydı oluyor. Ben bu üç videoyu üst üste koyarak montajlıyorum. Bunlarda bazen tabii kaçırma yapılabiliyor yani. Birisi önden gelebiliyor. Burada şu önden geliyor diye, tamam mı? Telefonum ekrandan geliyor diye şey demişler. Bu video senin değil, hırsız, videoyu çalmış falan diyenler var. Onlara gerçekten çok güldüm. Yani demek ki hiçbir şekilde, e, bu gibi şeylerde bilgisi yok. Bir de utanmadan yorum yapıyor ama çok komikti. Onun haricinde detaylı izlesin zaten. Ben bildirimleri aşağı çektim de Instagram kendi hesabıma bildirim geldiğini ve giriş yaptım hesabında Vural Üzül Y T olarak kendi hesabım olduğunu göreceklerdi. Fakat işte bu şekilde sadece beni güldürmeye sebep oldular. Ee, ne dedik? Bütün skinlerimizi, bütün desenlerimizi aldık. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Yapamayan arkadaşlar tekrar yorumlarda belirtirler. Ben onlara elimden gelince yor-, yardım etmeye çalışacağım. Bu videomuz bu kadardı. Ee, bir sonraki çok güzel ücretsiz şeylerde ya da güzel eğlenceli videolarda buluşmak üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.